Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Gökalp ve bugün sizlerle beraber Power Spider 2 oynayacağız. Ana sayfamda gördüğünüz gibi Power Spider 2. Oyunda ben efsane fazla ilerledim. Bu arada şarjım çok az. Bu videoyu kısa keseceğim. Tek bir 3 görev yapıp <clears throat> videoyu bitireceğim. Evet, az önce reklam çıktı. Gördüğünüz gibi Spider-Man'e benzer bir oyun. Ben kostüm aldığım için örümcek adamım bu şekilde. Bu arada binanın yanına gitmeniz lazım atmak için. Atmak için de zıplama tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bıraktığınızda da savruluyor zaten. Şimdi biraz görev yapalım biz. Ben tam bugün yükledim ve tam 3 tane boss yendim. Bu da çok güzel bir şeydi. Oyunda hızlıca ilerleyebiliyorum. The Amazing Spider-Man 2 gibi bir değişik oyun var şimdi. Birazdan oh mothers. Şöyle yapalım. Bu arada az önce biz Brawl Stars videoları çektim. Onu da yarın atacağım. O videonun içinde hafta geçirdim. Ya hafta kelimesini ilk başta söyledim. Bir hafta sonra hepinize merhaba arkadaşlar falan dedim. Onda ise şimdiki bu videoyu yapacağım. Çünkü yüklemesi kolay olacak bir video bu. Bu videoyu herhalde bir 4 dakika yapacağım çünkü böyle şey yapacağım. Şarjım az işte. Video fikri falan bulmam lazım. Kanalımı aslında şey yapacaktım. Brawl Stars kanalı yapacaktım. Zaten öyle. Ama dedim ki niye Brawl Stars kanalı yaptım ama birazdan neyse dedim ki Brawl Stars ve değişik videolar da atayım dedim. Ve bundan sonra full Brawl Stars ve bu değişik oyun videoları gelecek. Bu arada bir yeni oynatma listesi yapacağım. İsmi Birikim Osman olacak. Şimdi bu arada eğer bu videoyu az dakikalı olacağı için 5 like gelirse devam edeceğim. Şimdi şu adamları o mutant bu mutant. Ben mutanta mutant diyorum. Bu yüzden delirmeyin, bir şey olmaz.
Mutant diyelim ama yine de siniri cringe geçirenlere. Allah. Al kardeşim. Al şunu. Bu arada tuşları zaten öğrenirsiniz oyun indirdiğinde. Açıklamaya linki bırakıyorum. Oradan oynayabilirsiniz. İndirip oynayabilirsiniz yani. Şimdi bakın şu vurma, şu örümcek hissi, şu da koşma. Bunu ben özel markette aldım bunu. Şu sol yukarıda biriken tokenlerle alıyorsunuz her şeyi. Ben buna Ruby diyeceğim. Kırmızı değil ama Ruby diyeceğim ben. Böyle Ruby demeyi seviyorum ben. Şimdi video şu an 4 dakika oldu ama son görevi de yaptıktan sonra videoyu bitireyim. Bu video bir 5 like gelirse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ya, sevinirim. 5 like bizim için fazla bir şey değil. Ya editörüm yok. 4 Kafadar kanalının editörüyüm arkadaşlar. O da arkadaşlarımın kanalı. Dediler Yavuz Osman sen edit işinden anlıyorsun. Dedi ki arkadaşım yok gel bizim editörümüz ol. Ben de ne dedim? Kırmamak için onu da kabul ettim. Çünkü arkadaşlar edit olan videoda demek ki emek var. Kendi elimizin emeğiyle yapıyoruz. Editörümüz de yok ama onlar kendi ellerinin emeğiyle yapmak istemiyorlar yani. Çünkü kanalda bir sürü şey var. Onlar videoyu çekince yorulurlar diye editör yaptılar benim. Şimdi şuradan bir kez bir hareket yapıp videoyu bitireceğim. O hareket ne biliyorsunuz mu? Şlap. Bakın bu hareket. Bunu yapın gerçekten. Güzel hareket bu. Zaten en sevdiğim hareketlerden biri. Bir de şu var. Binanın dibine gidiyorsunuz ucuna, sonra ya vurma tuşuna ya da şu örümcek tuşuna. Örümcek hissini yapmak istiyorsanız geri yapacaksınız. Ve şlap atlayacaksınız. Bir de bunu yumrukla deneyelim. Şlap, bakın gördünüz mü? Bombalama denize dalıyor gibi oluyor. Neyse bugün benden bu kadar. Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ha. Şu kamera tuşuna bastıysanız third person yapabiliyorsunuz. Hadi. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bye.